Aklından bir şey tutuyorsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Deha.
Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Bugün sizlerle
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
yeni bir ilk izlenim oyunuyla Lipton akıllı çay bardağındayız.
Tamam? Hadi başlayalım.
Bunun özelliği nedir? Aklınızdan tuttuğunuz herhangi bir şeyi sorduğu sorularla tahmin ediyor ve çoğunlukla da biliyor.
Peki bu şey geçmişte 100 yıl önce var mıydı?
Ben biliyorum. Şimdi ilk soruyu sordu. 100 yıl önce var mıydı? Aklımdan ne tutuyorum? Hemen söyleyeyim. Bir televizyon. Hayır. Bir televizyon tuttum arkadaşlar. Bakalım bilecek mi? 20 soru soruyor bu arada. Onu da diyelim.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Aynen aynen. Aynen.
Öyle öyle. Öyle öyle.
<laughs> Aynen öyle.
Sen dur, sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Kes tamam. Bak daha ikinci soruda yaklaştı yani. Evet, gerektirir abi. Bir de
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
hayır değildir. İlgisi yok cevap verirseniz tahmin şeyi biraz daha azalıyor.
İçine bir şey konur mu?
Yani biraz daha uzaklaşıyor cevaptan çay bardağı.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Burada ilgili bir seri, mini seri yapabiliriz. Allah, mini seri yapabiliriz.
Onu kullanarak bilgi alınabilir.
Onu da söyleyebilirim. Mini seri olabilir. Evet. Evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bastım da geri zekalı. Hayvan. Bazen böyle sapıtıyor.
İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
Yani ben kullanıyorum. Başkaları kullanamıyor. Bilmiyorum, ben kullanıyorum.
Bir kabloya bağlı mıdır bu şey?
Aslında bazen ama bizimki değil. Şaka şaka bağlı. Hep bağlı olur. Bak gördüğünüz gibi yaklaştı. Yani 10 soru sorsam da bu bilirdi bunu. Ama yine de 20 soru.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi?
Bazen diyelim. Bazen koyan gerizekalılar da oluyor. Bak şunu da
Genellikle dört köşesi mi vardır?
fareyi de şuraya şöyle getirdiğin zaman bu Yellow Label T yazısı oynuyor. Bak gördüğünüz gibi. 3500. Çay ve sağlığın yanında bak. Bak. Neyse.
İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
Yok. Olur. Olmaz olmaz. Yok olmaz. Bu arada şu butonla da önceki soruya gidebilirsin. Şurada bak.
Peki bu şeyi başkalarıyla iletişim kurmak için kullanır mıydın?
Kullanırdım. Kullanırdım. Mı acaba? Kullanalım.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Cevap verdim ya işte. Ah. Bakalım.
Peki bu şey bilgi gösterebilir mi?
Evet, haber gösteriyor her akşam.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha, basmadı mı?
Bastım, uyan. Uyuyor lan. O. Harbiden uyuyor. Lan? Yok, uyandı. Evet.
Kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Hayır. Bu da hep böyle geç kalıyor. Cevap veriyorum arada.
Aa, bir dakika, bir dakika. Bunun üzerinde bir sürü düğme var mı?
Bizimkinde yok ama bazılarında var. Bazen diyelim bize. Tamam.
Bunun anteni var mı?
Tamam. Anteni vardır. Bak bildi. Kesin bildi. Bu nasıl yapmışlar ya?
Sen düşün düşün. Otur otur.
Nasıl tahmin ediyorlar?
Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Saat geri gidiyor lan.
Peki aynı anda birden çok kişi kullanabilir mi bunu?
Tamam, coşma. Kullanabilir tabii ki de. Orada 3 kişi mesela
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
söyleyebilir. Ben bir keresinde bunun uyumasını beklemiştim.
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Sabah olmasını beklemiştim.
Ha tamam yaklaştım. Bu şeye bilgi kaydedebilir misin?
Kes. Yok. Galiba son soru. Mu acaba? Ya. Yeniden geliyor harbiden ya. Cevap veriyorum böyle bekliyor öyle daha. İki soru var.
Daha büyük bir şeyin parçası mı bu şey?
Yok değil. Daha büyük bir şeyin parçası mı? Yok değil. Aynen. Yanlış cevap verirsem zaten şuradaki evetin üstündeki geri butonuna tıklayabilirsiniz zaten. Şekerler geçti. Bak şurada toz var. Bunları temizleyin.
Kolay hareket ettirilebilir mi?
Hayır, ettirilemez. Kaldırmak gerekir. Bak sonlara doğru çok kötü soru sordun ama yine de bildiğini tahmin ediyorum.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Sağ ol. Teşekkürler. Ben rahat. Rahat. Hı.
Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı.
Sen yarışmacısın gerizekalı.
Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Evet. Bakalım bile bildi mi? Büyük ihtimalle bilmiştir.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Buyurun.
Bastı mı? Ha, basmadı mı daha?
Ve bakıyoruz bilebildi mi?
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Şuradaki kutuda gözüküyor. Bildi! Televizyon. Evet, bildin kanki.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şişt, bir oyuna daha var mısın?
Evet arkadaşlar, hoşçakalın.